Evet. Hayırlı akşamlar kıymetli dostlar. Osmanlıca Safahat okumalarını bu hafta da devam ediyoruz. Menduh Önal hocamızla beraber. Kadir Erol hocamız da katılım sağladılar. Hoş geldin diyelim hocamıza. Miraç kandilimiz de kutlu olsun.
Hoş bulduk üstadım.
Ee, bu, bu 28 sayfa, 28.
Allah razı olsun.
sayfadan bizim metnimize göre Menduh Önal hocamızla başlıyoruz. Buyurun hocam.
Bırak Allah'ı seversen, yine berbat oldum. O yanık defteri artık kapa, zira doldum. Tıkanıp durmadayım, baksana, nöbet nöbet. Zaten asabıma hakim değilim, merhamet et. Bakayım şimdi senin neydi o müşkil derdin? Ki sabahtan beridir söylemedin, söylemedin. Asım'ın hali fena, pek mütehevvir ama pek. Ne nasihattan alır şey, ne azar dinleyecek. Atak oğlandır esasen. Demek azdırdı işi. Bilmem azdırdı mı, lakin hoşa gitmez gidişi. Ramazan vakası varmış, o nedir? Anlatayım. O zamandan beri zaten ne suyum var, ne sayım.
Evet, burası bitti mi? Buyurun üstadım.
Ne demek? Çıkmıyorum sanki beraber dışarı.
Evet, 27'ye geldik. Buyurun üstadım.
Bu zıpır alemin evladını dersen haşarı, görecek hayli mürevvet daha var. Ben yapamam. Ramazan vakası yahu şunu anlat be adam. Üsküdar'dan geliyorduk ikimiz, Asım ben. Saat 11 sularındaydı vapur beklerken yolcular Bafra'yı tellendiriyor. Y- tellendiri Tellendir,
Tellendiriyor muz mu sana?
tellendirivermez mi sana?
Ha, tellendirivermez mi sana? Evet.
Kaçıyor belli ki çıngar çıkacak durmasa durmasana.
Evet.
Hayır oğlum, nasıl olduysa apıştım kaldım. Çocuğun tavrı değişmişti dedim. Bak Asım, dalaşırsan bu heriflerle üzersin babanı. İçlerinden biri hem şüphesiz en kalta kaltabanı.
Kalpazan. He, kaltabanı. He. Kalpazan gibi gördüm de özür dilerim.
Üç nefes püfleyerek burnuma, sen söyle hoca, neye bağlanmalı hayvan neye bağlanmalı hayvan gibi hala oruca?
Orucuma. Oruca, evet.
Deyivermez mi? Tabii senin oğlan tokadı herifin yırtılacak ağzına kalkıp yamadı. Galiba pek cani, pek canı yokmuş ki yuvarlandı leşi. Asıl itler gerideymiş, koşarak dördü beşi.
Hı.
Ansızın serdiler evladımı karşımda yere. Ben şaşırmış, aman oğlum demişim bir kere. Hele yarabbi şükür toplanıp oğlan birden kömür almış deve kalkar gibi doğruldu hemen.
Eyvallah. <clears throat> Asım'ın onlarla kavgasını anlatıyor. Şimdi bu sayfayı da ben okuyayım. Bakayım grupta gelen var mı? Yok şu anda. Muhtemelen Kandil programından dolayı arkadaşlar başka programdalar. O nasıl cehd etti kurtulmak için anlamalı, anlamalı. Silkinip silkinip attı belinden asılan dört çuvalı. Yani böyle üzerine çullanmışlar ya, Asım onlara atıyor. Asım da böyle aslında Mehmet Akif Ersoy gibi e, hem güreşçi hem cengaver birisi. Dedim artık sizi haklar bu zıpır şimdi nedir? Durun. Ne ağız kaldı yıkıtlarda, değil mi? Nedir bu hocam?
Yiğitlerde.
Yiğitlerde hakikat ne burun? Kime kime indiyse, kime indiyse nüzul inmişe <laughs> benziyordu onu.
İndiyse. Benzetti onu.
Benzetti onu. Maşallah. Öyle bir güzel nazire yapıyor ki Mehmet Akif.
Evet, tasvirler harika.
Evet. Evet. Kur'an-ı Kerim'in nuzulu gibi o da yumruğun nuzul olduğunu söylüyor. Bu
Abi nuzul şey felç demek.
ya ben bir de nuzul bir de inmek, inme var ya.
Evet.
Evet he, he, anladım inme.
İnme diyorlar işte.
He, güzel. Bunu da öğrendiğim iyi oldu. Bu sevimsiz şakanın hayli nedir? Firaklıydı sonu. Hani hani nedir bu? Hani salhahana mı? Salhahane efendim?
Selhane mi abi? Selhane.
Selhane ama iki tane H var. Selhane civarında durup Selhane civarında durup ona çay verir misin? Selhane civarında durup seyre bakan kara karabaşlar görülür görülür yüzleri kan, gözleri kan. Bu çomarlarda o vaziyete gelmişlerdi. Bu çomarlar da o vaziyete gelmişlerdi. Hepsinin hakkını Allah için oğlan verdi. Yani bu Asım üzerine çulanan o köpeklere mi saldırmış yoksa şeye mi gerçek anlamda delikanlı olanlara mı şey yapmış? Tam olayı anlamadım.
Ya o adam adamlara çomar diyor işte, köpek diyor şey. Ya o Ramazan aleyhinde olanlara.
Ha, hmm, tamam. Ha, şimdi şey oturdu. Tamam. Oh. O zaman burada da tasvir yapıyor. Eyvallah. Hepsinin hala bir tanesinin beyni dağılmıştı eğer işi sulh etmemiş olsaydı gelen dört asker, anlasaydık, bu doğru değil mi? Anlasaydık şu neden sonra şu neden sonra son bu neden sonranın mı? Sonranının fazla payı, yani sonrakinin fazla payı diyor herhalde son adamın. Ya ya e, tabancayla hücum etti uzaktan bu dayı. Bir nedir? Bereket versin o askerlere duayı duayı he, dava bitti.
Bereket. Dava bitti.
Bu ne? Sedyeler geldi. Polislerle herifler gitti. Sizi haksız çıkaran yoktu ya. Sizi haksız çıkaran yoktu ya. Olsun mu? Olsun mu? Tuhaf. Af edersen, af edersen hoca zadem, af edersen hoca zadem. Ne kadar saçma bu laf. Haklı haksız diye, haklı haksız diye taksimi kim etmiş ki kabul? Bu cihan baksana baştan başa, ne bu? Baştan başa akil makul. Öyle mi üstadım?
Abi şey çok yani emin olmamakla beraber akil, yiyen, mekül, yenilen. Yani bu şey var ya, fail mef'ul.
Hmm, tamam, çok güzel.
Yani akil, yiyen, mekül, yenilen. Hani bu şey Elem Tere'nin sonunda var ya, fecalehum kâsüm me'kül.
Anladım. Hı hı.
Yenilmiş buğdaylar gibi.
Eyvallah.
Oradaki me'kül bu.
Hmm. Akil mekul. Tamam, çok güzel. Evet, evet, evet. Teşekkür ederim üstad. Heh. Şimdi sıra yine sizde. Buyurun hocam.
Ya Erol abiden izin alarak okuyorum. Yani şey o gözleri
Erol abim dinliyor. He, Erol abime Allah şifa versin.
Üstad, ben dinliyorum, görme probleminden dolayı karma karışık görüyorum şu anda.
İz, izninizle abi ben okuyorum.
Eyvallah Erol.
Buyurunuz.
Evet. Kuvvetin sırtını kimmiş göreyim okşamayan. Ne zaman altta kalırsan o zaman derdine yan. Beşerin e, adli masal, yani bu adaletteki ad, adıl.
Hı hı, hı hı.
Beşerin adli masal, hak zıpırındır yalnız. Dökülen mahkemelerden kovulur. Çünkü cılız.
Eyvallah. Hı.
Bizim oğlan bunu vird etmiş. Okur her yerde. Doğru söz sonra. Tabii efelik var serde.
Eyvallah.
Efelik çok güzel ama sonu çıkmaz bu yolun. Etme oğlum şuna bir parça nasihatte bulun. Çünkü ne korkuyorum söylemiş olsam tekrar. Yüz göz olduk edecek mesele isyanda karar. Ne demek hiç sana isyan mı edermiş Asım?
Evet.
Evet.
Bence her mümkünü vaktiyle düşünmek lazım.
Hı, çok.
Hocam, evladına benzer bulamazsın arasan. Görmedim ben bu kadar dört beşi mamur insan. Ne büyük hılkat o Asım, ne muazzam heykel. Onu bir şiire hamaset gibi ilhamı ezel. Sana sunduysa açıp ruhunu teşriha çalış. Galiba oğlanı yanlış görüyorsun, yanlış. Yalnız göğsünün ibadı mı sandın yüksek? İn de amakına bir bak. Ne derinmiş o yürek. Dalgalandıkça iman denizi. Bu amak deniz, derinlik abi.
Evet, Farsçadaki hı hı, evet.
Hani şeyde oluyor ya. He, suyun derinliği.
Peki ibat
Amakı hayaldeki gibi.
evet, efal-i ibad nedir? İnsan irade hürriyeti ve sonu. A, ibatı ne şey yapacaksınız abi? İbat başlangıç mı yoksa
Hangisi? Kaçırdım ben.
hani amak dediniz ya.
Okudum ama.
Bir de ibat vardı.
Ha. Ha, İbat şey ya kulluk değil mi abi? Apt.
Ha tamam, oradan mı? Şey siyak ve sibak diye şey yapıyorlar ya. E, ikisini beraber kullandı.
Ha, ha, özür. Yalnız tamam. Yalnız göğsünün ibadı mı sandın yüksek?
Ha ha.
E, şimdi bu bence sonraları. Yani
İbat ayınlı değil mi o ibat?
evet, ibat e, şey var ya abi, uzak.
E, kovmak, uzaklaştırmak anlamında.
Evet, uzak. Yani o baat uzak, ibat en uzak.
Tamam. Tamam. O zaman uzaklaştırmak. Şöyle diyelim.
Hı.
Yalnız göğsünün ibadını mı sandın yüksek? A- acaba bu ebat da olmasın mı?
Yani gö evet ebat da olur. Göğsün ebadı mı yani yüksekliği.
Ebat. He, ebat. He, he. Bakayım ebat.
Yani hem ö- öne doğru yüksek
Evet. He, hı hı. Çok uzak, en uzak, daha uzak. Gerçi o da var.
hem de içi de, ya şöyle, gö- göğüs çevresi,
Mesafe. He, mesafe anlamında. Yalnız göğsünün ebadı mı sandın yüksek? Ha, evet anladım.
yani göğüs çevresi geniş, yani şey yapılı vücudu.
Hı hı, anladım. Hı hı. Hani güreşçi biri.
Diğer taraftan, hı hı. Ya kalbi de derin. Yani hem vücutça kuvvetli hem ruhaniyeti de yüksek.
Anladım. Maşallah. Hepimiz Asım'ın nesli olmalıyız.
Abi okudun mu burayı?
Abi bir şey bitirdik, evet abi.
Heh,
Dalgalandıkça içinden taşan iman denizi.
tamam. Şu sayfayı da he, 24'ü okuyacağız. 24 son olsun. Kimya-i Saadet'e geçelim. Olur mu üstadım?
Olur inşallah.
Dökülen hisleri gör. E, in incilerin en temizi. Gökte doğru mu okuduk?
Evet. Gökte Yalçın Kaya.
Gök, gökte Yalçın Kaya'dan Abda mı? Abda Abide he, Abide lakayt ecel.
Abide. Abide.
Sanki hiç duygusu yok. Bir de fakat ruha gel. O ne ifrat mı? O ne ifrat ile rikat. Hani etsen e, tamik, yani daha da derinleştir.
Hı hı.
Bir kadın ruhu değildir o kadar belki rakik ya da rekik.
İnce. Aha, ince evet.
Rikaktan, rikattan rakik.
Aha.
Evet. Sonra irfanı e, sonra sonra irfanı için söyleyecek söz bulamam. Bu ne? O oğlanın bildiği, öğrendiği her şey sağlam.
Oğlanın bildiği.
Bu ne? Boynu dehşetli, evet.
Boynu deşit.
Beyni de lakin zinde. Bu ne? Kafa mı? Kafa, kafa enseyle beraber gidiyor serinde, seyrinde, seyrinde.
Kafa ense. Seyrinde. Seyrinde. Hı.
Evet, güzel. Çölde bin hayli mi diyor? Bir hayli mi olması lazım?
Ben çölde ben hayli.
He, çöl, he, çölde ben hayli görüştüm. Bu sefer Asım'la. Ondan sonra son 10 dakikamızı şey veriyor bize.
Hı hı.
Neydi çölde? He. Hoca temin ederek söylerim imanımla. İhtimam etmemeye mi? Etmeye baktım çocuğun sohbeti.
Pek yakından tanıdım. Çünkü hususiyetini ne güleştirmediğim ne güleştirmediğim kaldı. Yani güleştirmek oradan geliyor. Ne koşturmadığım ne de her şeyde ne bu? Safir sıfırsın, he sıfırsın, teşekkür sıfırsın diye coşturmadığım çölün asude muhitinde geçen günlerimiz bana gösterdi tamamıyla ki oğlan mı bu?
Sıfırsın. Sıfırsın. Oğlun.
Oğlun eşsiz. Bir tenahi mi? Bir tenahi safahatıyla herif ayrı cihan, bir tenahi safahatında da lakin insan.
Hı hı.
Yani bu ha bir satır daha var. Hiç unutmam büyücek bir zafer değil mi? Zafer olmuş da nasip.
Hı
Nasip.
hı. Hı.
Evet, burada bırakıyoruz. Maşallah Mehmet Akif Hocazade'nin oğlu Asım'ı methediyor burada.